Herkese iyi günler. Bugün sizlere Adana güvercinlerin bakıcı yaptım. Balinaların yumurtası kaydırdım. Zaten biliyorsunuz. Ama gene onun için bir video çekmek istedim. Bir de o çift plakalı deresimize ilaç basacağız. Ondan sonra yemlerimizi vereceğiz. Öyle. Önceliğimiz şöyle kuşumuzu al. Şöyle bir göstereyim kuşumuzu. Kuşumuz böyle. İnşallah iyileşir bakalım. Vereceğimiz ilaç. Şöyle. Kolistop. Bizde de böyle bir yana bakın görüyorsunuz. Aynısı böyle bir hafta kullanırsam inşallah iyileşecek. Bir de onunla birlikte bir tane şundan veriyorum. İçine alıp bir tane göstereyim. Zaten vereceğim. Bir de bunu aldım. Ağzına bakın şöyle. Ne diyorlardı buna unuttum. Bu da aynı şekil. Trick stop mudur nedir? Böyle ishale. Şimdi öncelikle şu kameramızı şöyle şuraya koyalım. Kuşumuzu almadan önce hapı veriyorum. Şöyle açayım. Hapı bakın. Bir tane bütün. Şu kuşumuzu alalım şimdi. Evet. Tekerleği nasıl, şimdi böyle nasıl yapacağız? Bu size de göstermek istiyorum ama. Evet. Bakın ağzından sular çıkmaya başladı. Şöyle önce bir koyalım yerine. Sular çıkmaya başladı çünkü. Şimdi şöyle bir çekeyim ben. İlk denemede veremedik maalesef. İnşallah şimdi vereceğim. Şimdi bismillah diye. Hadi bakalım. Gel bakalım gel. Şimdi video hakikaten yapacağım. İnşallah ama çıkar bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Evet. Attım şöyle ilacı. Gitti ilaç. Şöyle şimdi bir kere bıraktım. Bakın. İlaç gitti. Boğazında şu an.
Şimdi öteki ilacımızı alalım. Bu. Şimdi bunu basacağım. Öncelik şöyle ilacımızı ayarlayalım. İçinden var zaten. Görüyorsunuz. Şunu uzak bir yere koyayım da düşmesin. İçinden var aynen. Bundan bir damla. Fazla değil. Bir damla. Evet. Şöyle alalım. Evet, bastım. Kuşumuzu salayım. Bir de yaptık mı? Maalesef deresilerin bir tanesini kaybettik. Şimdi de bu hastalarını İnşallah iyileştiririz. Bakalım. Bugün de bunlara karışık yem aldım. Onu da göstereceğim şimdi. İlaçları koyarken. Bunlar da yumurtlamaya yer arıyor. Bu kuşumuza da videodan sonra veririm çünkü video çok uzayacak. Şöyle hapları da bir poşete koyamadım. Alalım şimdi hapları. Kapıyı kapatalım. Yem vereceğim şimdi zaten. Şöyle gelin. Şöyle koydum. Yemimiz bu. Böyle. Bundan aldım. Şimdi elimde şey pis. Pis dediğim yani ilaç verdim. Bundan vereceğim. Vermeden önce biz bir alalım şu kasemizi. Şöyle bunun içine daha dışarıda daha detaylı göstereceğim yemi. Ultra lüks zaten her bölgede var. Evet şöyle. Bu arada bu kedimizin şeyi. Kedi burada. Bunu yeni aldık. Şimdi şöyle bismillah. Şöyle dünkü kalanları üstüne. Fazla değil. Evet. Koydum. İnşallah balinalarımız bitirmez yemi. Şöyle koyalım. Dur bakayım. Ağzında bir şey kalmış, alalım onu. Tamam, aldık. Gel.
Şöyle konumuza da gelelim. Bu konumuz. Adanalarımız altında iki tane yumurtada. İnşallah. Şşt, basma. Bir diğer kuluçkasında Adana güvercin alacağız. Çünkü çığlık çıktı biliyorsunuz. Evet, şöyle. Şu an ikisi de oraya geçmiş. Bunlardan sonra yerler. Evet. Öteki büzüşmüş oraya. Balinalarımız burada. Ha, çıkın da iki yemeyin. Bir de son kez bir yemeyin de. Balina dövüyormuş onları. Balinaları alırız biz de. Hop. Gel. Hadi bakalım. Yiyin. Geç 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 geç. Maalesef çok kötüler. İnşallah iyileşirler. Bakın görüyorsunuz. Evet, o başladı. Evet arkadaşlar, bu videomuz da böyle olsun. Balina güvercinlerimiz yumurtaları kaydırdık. Herkese iyi günler, hayırlı günler.